Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çoğu videomuzda beraber olduğumuz yarı profesyonel ustamızın arabasının yanındayız. Toyota Corolla Cross Hybrid aracımızın yanındayız. Bu ustamızla beraber satın almış olduğumuz kaput izolatörünün takma işlemini gerçekleştireceğiz. Niçin kaput izolatörü takıyoruz? Öncelikle ondan bahsedelim. Bu Toyota Corolla Cross Hybrid aracımız Flame X paket, ancak diğer dolu olan paketlerde de bu görmüş olduğunuz kaputa takılan kaput izolatörü mevcut değil. Bu yüzden bu izolatörü takacağız. Bizim bu olmuş olduğumuz bölge Mersin Tarsus bölgesi, yazları çok sıcak olduğu için bu motordan gelen sıcaklık ve güneşle beraber gelen sıcaklığın kaput boyasının rengini attırmaması için bu izolatör uygulamasını gerçekleştireceğiz. Öncelikle şunun bilgisini verelim. Bu izolatörü internetten aldık. Akakçe veya Cimri sitesine girip Toyota Corolla Cross Hybrid yazdığınızda 2022 ve sonrasına uygun olacak şekilde izolatörler mevcut. Bu izolatörleri satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu bayide uygulamasını yapmıyoruz. Kendimiz uygulamasını yapacağız. Çünkü zaten klips girecek olan yerleri görmüş olduğunuz gibi mevcut. Şimdi sizlere izolatörü gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz bizim satın almış olduğumuz keçeli izolatörümüz. Bu izolatörümüzü naylonundan çıkartıp şimdi takma işlemine başlıyoruz. İzolatörümüzün içerisinde de görmüş olduğunuz gibi takacak olduğumuz plastik parçalarımız mevcut. Bu parçalar yardımıyla takma işlemini gerçekleştireceğiz. Bu izolatörümüzün denk gelecek olduğu yeri şu görmüş olduğunuz beyaz contaya göre ayarlıyoruz. Bunun tam denk geldiği yer burası. Şekli bu şekilde olacak. Kaput kısmına gelecek olan yer burası bu şekilde. Şimdi buraya takım işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi izolatörümüzü bu şekilde yerleştirdikten sonra yerleştirdiğimiz yerde şu kısımlarda delikler denk geliyor. Tam delikler denk gelecek şekilde vidalarımızı takıyoruz. Şu kısımda yer alan çentikleri de uç kısmını kaputun iç kısmına doğru yerleştirdiğimiz zaman tamamen oturmuş oluyor. Alt tarafta yer alan bir vidamız daha var. O vidamızı da takıyoruz. Toyota Corolla Cross Hybrid aracımızın izolatörünü bu şekilde takmış olduk dostlarım. Sizler de böyle bir araç aldıysanız, bizim ustamızın yaşadığı gibi sıcak bir yerde yaşıyorsanız bu izolatörü kesinlikle ama kesinlikle takmanızı tavsiye ediyoruz. İnternetten veyahut da bulunmuş olduğunuz yerden temin etme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Görüntüsü de bu şekilde olmuş oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.